Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A101 markete geldik ve A101 haftanın yıldızları indirimlerini incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz tüm indirimler 10 Ekim akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İndirimli ürünler raflarda yerini almış. Hadi hemen başlayalım. En üst raftan başlayalım. Doğuş markasının 1 kilogramlık filiz çayları. Fiyatları da 255 liradan 199 liraya indi. Bal Küpü markasının 1 kilogramlık toz şekerleri. Fiyatı da 52 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa indi. Bir alt rafta da Torku markasının kutu kekleri var. İçerisinde 20 adet kek var ve sade kekler. Fiyatları da 150 liradan 75 liraya indi. Burada da tekli paket kruvasanlar var. Fiyatları da 29 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa indi. Hasata markasının baldo pirinçleri. 2 kilogramlık pirinçler fiyatları ise 269 liradan 199 lira 50 kuruşa indi. Bir alt rafta da Ariel markasının toz deterjanı var. 4 kilogram ve renkliler için. Fiyatı ise 319 liradan 215 liraya indi. Yan tarafında da Bingo markasının bulaşık makinesi kapsülleri var. İçerisinde 36 adet var. Fiyatı ise 219 liradan 155 liraya indi. Ve çift bıçaklı tıraş bıçakları. İçerisinde 5 adet var. Fiyatı ise 99 liradan 65 liraya indi. Ve Gillette Blue 3 tıraş bıçakları. Üçlü paket fiyatı 125 liraya indi. Burada da sürahi filtreleri var. Bunların fiyatı da 379 liradan 279 liraya indi. Bir alt tarafa bakalım. Lis markasının sıvı saç kremleri. Bunların fiyatı da 144 lira 90 kuruşa indi. İki tane daha çeşidi var. Verner markasının yumuşatıcıları 60 yıkama. Fiyatları ise 99 lira 90 kuruşa indi. Bingo markasının yumuşatıcıları 5 litrelik bidonlarda. Fiyatları ise 199 liradan 149 liraya indi. En alt tarafa bakalım. Sleepy markasının üçlü paket ıslak mendilleri. Her birinde 60 adet var. Fiyatı ise 109 liradan 75 liraya indi. Ve Molfix markasının bebek bezleri. Fiyatları da 299 liradan 225 liraya indi. Burada da Torku markasının 1 kilogramlık tahinleri var. Fiyatları ise 219 liradan 159 liraya indi. Torku ve İçim markasının 5 kilogramlık yoğurtları da indirimde. Burada Torku markasının yoğurtları var. %2 yağlı. Fiyatları ise 239 liradan 169 liraya indi. Peynirlerdeki indirimlere bakalım. Burada Ahir markasının tam yağlı tost peynirleri var.
400 gram ve fiyatları 125 liradan 99 liraya indi. Ve Bozbey markasının klasik inek peynirleri. 300 gram ve tam yağlı olgunlaştırılmış. Fiyatı da 99 liradan 85 liraya indi. Hemen şöyle alt tarafta da Ahir markasının beyaz peynirleri var. Bunlar da 1 kilogram ve tam yağlı. Fiyatları da 199 liradan 169 liraya indi. Burada ise İçim markasının süzme peynirleri var. 750 gram ve tam yağlı. Fiyatları da 179 liradan 139 liraya indi. Tereyağı çeşitleri de indirimde. Hemen bakalım. Milk'ten markasının tuzsuz tereyağları. 500 gram bunlar. Fiyatları ise 175 liradan 150 liraya indi. Yan tarafında da Kebir markasının tereyağları var. Bunlar da yine 500 gram. Fiyatları ise 259 liradan 219 liraya indi. Ve Beşler markasının piliç kangal sucukları. 400 gram. Fiyatı da 105 liradan 89 liraya indi. Burada da Maret markasının uzun dana sosisleri var. 210 grammış bunlar. Fiyatı da 99 lira 50 kuruştan 84 lira 50 kuruşa indi. Pınar markasının aç bitir hindi salamları. 70 gramlık salamlar fiyatları da 30 liradan 25 liraya indi. Ve A101 marketlerde ilk defa bu kampanya oluyor. Onu da dondurmalarda yapmışlar. İkinci ürün %50 indirimli. Bu markette hepsi olmadığı için gösteremiyorum. Onun için ekranın sağ tarafına listesini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Mesela şöyle 1,5 kilogramlık dondurmalar. Bunların ikincisi %50 indirimli. Ayrıca 1 kilogramlık olanlarda da geçerli. Ve şöyle altılı mini dondurmalar. Bakın bunların çeşitleri de var. Bu dondurmalarda da yine ikinci ürün %50 indirimli. Dediğim gibi katalogdan fiyatlarına bakabilirsiniz. Doktor Oetker markasının birçok ürünü indirime girdi. Fakat burada fazla ürün yok. Onun için yine ekranın sağ tarafına listeyi ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Burada Doktor Oetker markasının şekerli vanilyaları var. Onlu paket ve fiyatları 16 lira 25 kuruşa indi. Hamur kabartma tozları. Bunlar da onlu paket ve fiyatları 22 lira 50 kuruşa indi. Bakın şöyle pudingler varmış, kalmamış. Fiyatları 35 liraya inmiş. Birinin de 32 lira 50 kuruşa inmiş. Şöyle çikolatalı soslar var. Fiyatları da 39 liradan 32 lira 50 kuruşa indi. Duru markasının şampuan çeşitleri 10 lira ve üzeri alışverişlerde A101'lerde indirime giriyor. Bunun bilgisini daha önceden vermiştim. İzlemeyen arkadaşlar için tekrar gösteriyorum. Şöyle 3 tane şampuan çeşidi var. Bunlar 600 milim.
Üçü de farklı. Deneyenler varsa yorumlara yazabilir. Bunların fiyatları da 10 lira ve üzeri alışverişlerde 75 liraya düşüyor. Bakın önceki tarihlerden geçerli olan bir indirim Sleepy markasının yüzlü paket yüzey temizlik havluları. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerde fiyatları 90 liradan 60 liraya düşüyor. Burada da Perwoll markasının sıvı çamaşır deterjanları var. 2 litrelik deterjanlar. Fiyatları da yine 10 lira ve üzeri alışverişlerde 99 lira 50 kuruşa düşüyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.